Trend Haberler kanalına hoş geldiniz. Zembilli dizisinin 2. bölüm ikinci fragmanı, izleyicilere aşk, mücadele ve heyecan dolu sahneler vaat ediyor. Murad'ın askerden izne dönmesiyle kasabada yaşanan gelişmeler, olayların merkezine oturuyor. Murad, sevdalısı Esma'ya görücü geldiğini öğrenince, Esma'nın babasıyla konuşarak gitmeden önce söz kesmek ister. Ancak Esma'nın babası, kızını vermek için Murad'ın Torosların namlı pehlivanı Balaban'ı yenmesi şartını koşar. Murad, sevdiği kadını elde etmek için Balaban'ı yenmeye kararlıdır. Bu zorlu mücadele, izleyicilere heyecan dolu anlar yaşatırken, Murad'ın cesareti ve kararlılığı ön plana çıkar. Murad, bu mücadelede sadece Esma'yı değil, aynı zamanda onurunu ve gururunu da korumak zorundadır. Esma'nın babası ise Murad'ın bu zorlu sınavı geçip geçemeyeceğini merakla bekler. Bu arada, Murad'ın kardeşi Fidan, uzun zamandır gizli saklı sevdiği Murad'ın can dostu Adem'den, ilişkilerini abisine söylemesini ister. Fidan, bu ilişkiyi saklamaktan yorulmuştur ve Adem'in bu durumu Murat'a açıklamasını beklemektedir. Adem ise bu durumu nasıl açıklayacağını düşünmekte ve Fidan ile olan ilişkisini riske atmaktan korkmaktadır. Fidan ve Adem'in yaşadığı bu gizli aşk, izleyicilere duygusal ve romantik anlar sunarken, Murad'ın Balaban ile olan mücadelesi dizinin aksiyon dolu sahnelerini oluşturur. Karakterlerin içsel çatışmaları ve ilişkilerindeki karmaşa, dizinin temposunu artırarak izleyicileri ekran başına kilitler. Zembilli dizisinin ikinci bölümü, hem aşk hem de mücadele dolu sahneleriyle izleyicilere unutulmaz anlar yaşatacak. Murad'ın Balaban ile olan mücadelesi ve Fidan ile Adem'in ilişkisi, dizinin ana temasını oluştururken, kasabada yaşanan gelişmeler ve karakterlerin içsel çatışmaları izleyicilerin ilgisini çekecek. Sonuç olarak, Zembilli dizisinin ikinci bölümü, izleyicilere yüksek tıklanma alacak nitelikte heyecan dolu ve duygusal anlar vaat ediyor. Karakterlerin yaşadığı zorluklar ve mücadeleler, dizinin çekiciliğini artırarak izleyicilere unutulmaz bir deneyim sunacak. Sizler de videolarımızı izleyip değerli görüşlerinizi yorumlarda belirterek bizlere destek olabilirsiniz.